Yanaştı. Dedi ki ya Resulallah, ben cahiliyedeyken benim küçük bir kız çocuğum vardı. Dedim ki seni gezdirmeye gideyim. Onu kör bir kuyunun yanına getirdim. Kızım dedim aşağı bak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerinden damlalar akmaya başlıyordu. O cahil adamın o bedbaht hayatı içerisindeyken nasıl bir faciaya sebep olduğunu Allah Resulü anlamıştı. Önce göz pınarlarını akıttı. Dedi ki ya Resulallah, kızıma dedim ki kuyunun dibine bak. Kız kafasını o kuyuya doğru uzattığında dedim ki ya Resulallah, ayaklarından tuttum ve onu kuyunun içine bıraktım deyince Peygamber aleyhissalatu vesselam üzerindeki elbise ıslanana kadar ağlamaya başladı. Sahabe yaka paça adamı dışarı attı. Dedi ki sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzüyorsun. Onlar kız çocuklarına, kadınlara asla değer vermiyorlardı ki mallarını onlarla beraber paylaşsınlar. Asla mirastan bir pay ayırmıyorlardı. Bu onların arasında değişmez bir örf, katı bir kanun halinde.